Için böyle bir tabii kuvvetli bir demir malzemesi var. Onu değerlendirerekten bu görmüş olduğunuz e, alet başka bir yer satın almaya kalksanız veya yaptırmaya kalksanız yetmiş seksen bin lira. Ben bunu on bin liraya mal ettim. Kendim yaptığım için. Aradaki fark elli altmış bin lira. Ve böyle elle çevirip de böyle bir nostalji çocukları eğlendirmek için. Ayrıca büyükler de binebiliyor buna. Yani büyükleri dahi bizim gibi insanları dayayacak şekilde güçlü, kuvvetli. Yani öyle sadece çocuklar için değil. Bazı büyük insanlar bile bunu binip de bundan bile zevk alıyorlar. Ve bu zevk alması benim hoşuma gidiyor. Bu da tekrar böyle bir model elle nostalji büyük luna parklardaki halkın ee, tabi para mevlamıyla büyük milleti eğlendirecek şekilde değil de bu ufak çocuklara tabi biz gibi insanlar da binebiliyor buna. O derece dayanıklı. üç tonluk yükü dayayacak bilye sistemi var orada. En ufak bir hani hasar verip de birini sakatlayacak derecede değil.
Evet arkadaşlar, geçen sene sormuştunuz işte Ada tepki, e, bu arkadaş bu gibi aletleri kendisi yapıyor. Arkadaşlar yarın yapmışsınız. Gerçekten helal olsun. Bu size tekrar gördük.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız şu anda tanıtıma başladı. E, rica ettik sağ olsun. Başka bir arkadaşlar da var. Hep beraber e, şu anda dinliyoruz. Neyin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Tabii gücümüz yok da elle çeviriyoruz göstermeyi. Bu ağaçlı su kuyusu.
Onu da oradan indiriyorsun.
Eski insanlarımızın tarlada ee, sıcakta kalmamak için ağaç altında çardak, akşamleyin orak, tarak, herhangi bir zevkle ne ekecekse ne biçecekse yorulduktan sonra, ekmekten sonra uzanıp da yatabileceği, yani yağmur yağınca da korunabileceği eski çardak evi. Ee, ekmek e, yapıyorlar. Hamurumuz kalmadığı için misafirlerimize de gözleme ikram edemiyoruz. Aç kaldılar. Teşekkür ederim. Bunlar da bizim taşlarımız. Bu kuyumuz. Ee, kuyumuz Da kırılır, su çekiyor ki mallara su sürecek. Bu alet eskiden e, çamaşır yıkama aleti, özellikle taşı bulunmayan orijinal bir taştır. Yani bulunmadığı için bunu bana e, yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bine verseler ben bu taşı vermem. Çünkü ben antikayla uğraşıyorum. Bu taşı ben zor buldum. Bu da çok farklı çamaşır makinesi. İpek taşlarından çok bulurum ama e, bu taşı e, çünkü bu sahada şu ağacın ıslanmaması için, taşın şey olduğu için çamaşır yıkıyor.
Gerçekten güzelmiş.
Dibimizde eski düzenli makineler var. E, inek sağıyor. İneği sabahleyin sağdığımız için sütü kalmadı. Şimdi de böyle oturuyor. Bunun altında şöyle göstereyim. Muhabbet odası, davullu sazlı muhabbet yapıyorlar. Çocuklar da oynatıyor ve sağlı solu da e, müşterilerin oturup da keyif için aileleriyle çay içecek bir bölüm. Buradaki düzenleri belli düzen şey, e, yungudaki e, dam yungulaması, ezme ezme orijinal taşıyla.
Teyze hoş, eleyebilir miyim?
Arkadaşlar bu bölümü zaten görmüştük. Ee, abimiz de fazla vermek istemiyorum.
Son dört at benim benim attımdır. Bir tane bir ufak yaştan ben bunu büyüttüm. İki yaşından çocuklar bile tek başına rahatlıkla binebilir. Çok akıllı, çok eğitimli. At binmesini binmesini bilinmeyen insanı dahi yüklettiği zaman ona göre kendisi adımlarını ona göre atar. Yani o derece hassas bir atı, o derecede şeydir. Bu da yavrusu, bu çamaşır yıkama odası. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Devam edelim. Evet.